Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir tıraş videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte şöyle Gillette'in Blue 3 Comfort Slalom ismini verdiği modelini gördüm. Geçen gün Migros'ta gördüm, aldım. 169 TL bu beşli paket. Farklı paketleri de var. 10'lu mu 8'li mi böyle değişik paketleri de var. Bir arkadaş söylemişti buradan ama hatırlamıyorum kim olduğunu. O kendini biliyordur. Comfort Gel diyor burada. Comfort serisinden incelemiştim ben. 3 bıçaklı Blue 3'ün bir varyasyonu. 5 tane var. Şurada görüyorsunuz poşette. Poşetimizi açalım. Şöyle. Evet, poşette olanlar daha güzel. Kağıtta olanlar zor oluyor açması. Açalım. Onu söylemişti bir arkadaş. Hani dedim ben de denk geldi yani öyle özel olarak aramıyordum da denk gelince alıp bir deneyeyim dedim. O çok memnunum falan filan diyordu. Ben genelde Blue 3'ü askerdeki arkadaşlara öneriyorum. Şöyle bir ürün. Şu başlığını çıkartalım. Şöyle işte yani böyle uygun fiyatlı. Pek artık uygun fiyatlı kalmadı da yani 169 lira 50, 30 liraya da geçiyor yani 5 kere 350 yapacak. Evet, 30 liraya da birazcık geçen bir fiyattan satılıyor. Şöyle bir ürün arkadaşlar bu. Yani basit, kullanat tarzında bir tıraş bıçağımız. More for You köpüğümü hazırladım. Şöyle göstermiş olayım. Köpük önemli biliyorsunuz. More for You'dan hazırladık ve tıraşa başlıyoruz. Yaklaşık bir haftalık sakallar. Pazartesi günü olmuştum en son tıraşımı. Bugün pazar. Tam bir haftalık sakalım var. Neredeyse yani yarın olsaydı bir hafta olacaktı. Aslında bu kadar uzun yapmamakta da fayda var. Neden? Çünkü ne kadar uzun olursa sakal, tıraş bıçağı zorlanıyor ister istemez. 2 gün, 3 gün, hadi maksimum 4 gün iyidir. Eğer tıraş bıçağını uzun ömürlü kullanmak istiyorsanız. Şöyle açalım ağzımızın kenarını. Evet. Köpük güzel olmalı. Köpük ne kadar güzel olursa tıraşınız o kadar rahat olur. Sakalınız ne kadar yumuşak olursa tıraşınız o kadar güzel olur. Tıraş bıçağınızın ömrü de uzun olur. Şimdi başlıyorum. Gillette Blue Slalom'la.
Yani fena değil. Blue 3. İşte Blue 3 biliyorsunuz. Slalom biliyorsunuz böyle sağlı sollu hareketlere slalom adı veriliyor. Sporun birçok dalında da var. Hani böyle hızlıca kayardı gibi keser diye düşünüyorlar herhalde. Fena değil. Hani. Ama söylediğim gibi biraz böyle tabii bir haftalık sakal zorluyor olabilir hafiften. Siz öyle yapmazsınız. Bu arada hangi bıçak olursa olsun bir haftalık sakal zorlar biraz. Ama işte her zaman o ideal şartları da sağlayamayabiliyorum. Siz artık kendi ideal şartlarınızı kendiniz sağlarsınız. Bu arada her tıraş bıçağında söylüyorum. Bunlar kişiye özel deneyimler. Bende çok güzel sonuç olabilir veya olmayabilir. Sizde öyle olacağı anlamına gelmez. Bakın tıkanma falan da pek olmadı. Yani suyla hemen akıyor. Şu üst kısım yapış yapış biraz böyle yumuşatıyor. Yani tıraşın, bakın hep bunu söylüyorum ben. Kişisel bir şey olduğunu unutmayın. Ben de böyle aa harika oldu, muhteşem oldu dediğim şey sizde öyle olmayabilir. Bunun temel sebebi nedir diye soracak olursanız, herkesin cildi farklı, tıraş olma sıklığı farklı, sakalının gürlüğü, sertliği farklı. Veriyorum ama az sayıda olsa da mesela beğenmeyen izleyicilerimiz var. Onlara da söylüyorum. Hani sen çok beğenmişsin ama ben de öyle olmadı. Olabilir yani, evet. Bunun bir garantisi yok ne yazık ki. Bir de skin guard ya da işte sensitive kodlu ürünleri soruyorsunuz bana. Şimdi onlar arkadaşlar cildi hassas olan için geliştirilmiş şeyler. Cildi hassas olmayan benim gibi insanlar kullandığı zaman bir anlamı olmuyor. Hatta kötü keser onlar yani. Benim gibiler için söylüyorum. O yüzden siz ne yapın? Kendiniz denemeniz lazım. Kendiniz denemeden, yani ben denedim bende oldu harika değil yani. Sizin kendiniz denemeniz gerekiyor. Siz denemeden bir şey söylemek zor. Kişiye özel deneyim sunar onlar da haliyle ve doğal olarak. Evet. Fena olmadı. Şöyle çok hafif ıslatacağım çünkü çok kurutuyor. Şimdi ikinci perdeye geçeceğim. Tabii ben biraz böyle hani hızlı alıyorum ilk perdeyi. İkinci perdeye de bir şeyler kalsın diye.
Bu arada bu sabun nasıl yapılır bir shortsum var. Onu izleyin. Kanalda var. Bu ikinci perdede böyle daha detaylı çalışıyorum. Daha ince. Bazen de tersten alıyorum. Her zaman değil ama. Bazen. Tersten alma meselesinde de eğer sinek kaydı istiyorsanız tersten almak zorundasınız arkadaşlar. Ama bu tersten alma meselesi herkese uygun bir şey değil. Kıl dönmesi yapabilir. Farklı sorunlar oluşturabilir. O yüzden dikkat edin. Kendi cildinizi kendiniz biliyorsunuz. Bu tıraş olayının da kişiye özel bir şey olduğunu asla ve kat'a unutmayın. Evet. Şöyle bir kontrol ediyorum ben, bakın. Böyle bir hafif bakıyorum ki böyle çapak kaldığı zaman elinize, gözünüze bazen kaçabiliyor çünkü elinize gelir. Elinize gelir. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi yüzümü yıkayacağım ve yorumlarımla birlikte birazdan karşınızda olacağım. Evet, Gillette Blue 3 Comfort Slalom'lu tıraşım bitti. Yani böyle uygun fiyatlı diyebileceğim, eğer çok adetli alırsanız uygun fiyatlı olabilecek güzel bir tıraş bıçağı. Blue 3'ün bir varyasyonu. Biliyorsunuz ben Gillette'i bu konuda eleştiriyorum. Çünkü çok fazla böyle hani Blue 3 Pro bilmem ne işte efendim Comfort Plus, Normal Plus, şudur budur falan çok kafa karıştırıyor. Çok fazla modeli var. Bence çok kafa karıştırıyor. Bu kadar gerek var mı? Emin değilim. Blue 3'ün uygun fiyatta olanını alıp kullanabilirsiniz. Özellikle askerde olanlara böyle 15'li, 10'lu falan paketler bulursanız bu varyasyonlardan ucuz olanını bulup kullanabilirsiniz. Bu da güzel. Hani beğendim ama hani tabii bunu unutmayın arkadaşlar. Buna uygun fiyatlı ürünler nispeten. Hani tırnak içinde söylüyorum, artık pek uygun fiyatlı bir şey kalmadı. Ve işinizi görecek ürünler. Öyle böyle ultra über bir şey beklemiyor. Kötü değil ama hani Böyle kaliteli bir Mach 3 gibi değil ya da ne bileyim Bic Hybrid Flex 5 gibi falan değil yani. Onu öyle bir kalite beklemeyin ama iş görüyor mu? Görüyor. Tıraş oluyor mu? Oluyor. Tamam. O kadar. Yani fazla büyük beklentiye girmemenizi öneririm. Bana destek olmak isteyenler için açıklamada linkim var. Oradan alışveriş yaptığınız zaman bana da katkıda bulunuyorsunuz. Bana farklı türde katkıda bulunmak isterseniz YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Bu önemli. Aboneyseniz yorum yapın, videoları paylaşın, kalp atın, bir şeyler yapın ki en azından orada bir hareketlilik olsun. Google, YouTube bunlara da dikkat ediyor. Benim aynı zamanda teknoloji kanalım da var. O kanala da abone olursanız çok mutlu olurum. Onun da linki açıklamada mevcut arkadaşlar. Ek olarak bir şey daha söyleyeyim kapatmadan önce. Benim sosyal medya hesaplarım var. Genelde teknolojiyle ilgili içerikleri orada paylaşıyorum. Arada bu tarz böyle ürünler aldığım zaman da bazen paylaştığım oluyor ama nadiren paylaşıyorum. Daha çok teknoloji içerikleri orada değerlendiriyorum. Beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Linkleri nerede? Ona yine açıklamada yer alıyor arkadaşlar. Haftaya farklı bir tıraş videosunda karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdiden herkese sıhhatler olsun.